Yumurta ne alaka?
Kek yapacağım.
Ne oluyor ya?
Sen çağırdın değil mi Serkan'ı? Pis ispiyoncu.
Hayır ben yapmadım.
Yalancı. Niye korkuyorsun o zaman? Pisliksin kızım sen. Ama bana ihanet etmek ne demekmiş ben sana göstereceğim. Tut şunu.
Ya bırak beni. Bırak. Ya bırak beni.
Yok öyle kaçmak.
Ya bırak.
Kekimizi hazırlayalım o zaman değil mi kanka?
Defne ne olursun yapma. Defne hayır.
Hadi.
Defne ne olur.
Önce yarım litre sütümüzü döküyoruz.
Defne!
Sonra iki adet yumurta.
Hayır Allah kahretsin.
Oh!
Ya bırak ne olursun tamam bırakın Defne ne olur yapma.
Hadi itiraf et. Hadi.
Ya tamam tamam. Serkan'ı ben aradım evet. Diğerleri neyse de Cemre bizim arkadaşımızdı. Ya onu öyle tuvalet temizlerken görünce.
Kıyamadın mı? Ah canım ne kadar yufka yürekli bir kızsın sen. Plan yaparken sırıtıyordun ama. Ne oldu şimdi mi vicdan yapıyorsun gerizekalı?
Özür dilerim Defne tamam bir daha yapmam olur biter.
Dur. Şimdi affedeceğim ben seni.
Bırak ne olursun gideyim.
Yok öyle bırakmak.
Ay ya.
Çok güzel oldu.
Allah kahretsin ya.
Ve işte nefis bir ispiyoncu keki. Hazır. Çek kanka.
Ya şu halime bak ya.
Ay çok güzel oldun Aleyna ha.
Biraz unu eksik mi oldu sanki?
Ne oldu burada? Ne oldu kızım sana?
Birazcık eğlendik. Şaka yaptık. O kadar. Değil mi Defne?
Aşk olsun Defne. Ay koskocaman kızlarsınız. İnsan arkadaşına böyle şaka yapar mı ya?